Günaydın arkadaşlar. Yeni bir İstanbul sabahından merhaba hepinize. Biz şu an Ortaköy'de herhalde değil mi burası? Ortaköy'de sahil kenarına kahvaltıya geldik.
Şimdi bir manzaramızı gösterelim size.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel bir yer burası. Ah, gel. Bizimkiler oturdu bile.
Onlar oturdu. Şu manzaraya bakar mısınız? Köprü direkt burada.
Çok güzel. Aşırı güzel.
Ya şu manzarayı hiçbir şey değiştirmem işte. Şu an şuradaki bu olayı hiçbir şeye değişmem. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Memleketimiz çok güzel valla. İşte yaşayabilsek de burada yaşayabilsek. Arkadaşlar kahvaltımız da geldi. Şu şekil. Hep beraber buradayız.
Gömeceğiz.
Gömeceğiz manzaraya karşı. Bizlere afiyet olsun. Gamze Hanım, Gamze Hanım.
Gel Efendim?
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Evet. Çok güzel geçiyor. Çok güzel vakit geçiriyoruz.
Boğaz'ın kenarında kahvaltı yapmak nasıldı?
Farklı, değişik bir histi.
Çok, değil mi? Çok güzel. Ya şu bizim orada da olsa keşke.
Evet.
Ne güzel olur. Boğaz kenarında kahvaltı yapmak, bir de oturuyoruz böyle. Türk kahvesini de aldı.
Bitti ama.
Bitti mi?
İşte.
Sevdiklerimizle burada böyle çok güzel zaman geçiriyoruz.
Arkadaşlar videoyu durdurun. Durdurun. Yüklenin, beğeni. Bak izliyorsun. Abone olmuyorsun, beğenmiyorsun. Sen abone olup beğeneceksin ki bu adam daha iyi, iyi içerik çeksin. Konuşamadım. İyi, iyi. Hadi durdur. Bekliyoruz biz. Biz bekliyoruz. Sen devamı şey yaparsın.
Yaptılar yaptılar, ben hissettim.
Ya hayır, göreceğiz.
Ben hissettim, yaptılar.
Yine el sallıyorum. Kamera gördü mü dayanamıyorum el sallamalara.
İlhan abi.
Buyur kardeşim.
Ne diyorsun? Biraz da sen anlat. Serhat abi çok anlattı.
Ben ne anlatayım Orhan? Seni seni çok seviyorum Orhan.
Ne diyorsun? Ben de seni seviyorum abi. Bir numarası.
İyi ki geldin.
İyi ki varsınız.
Eyvallah.
Büyük Çamlıca Camii Orhan'ım. Çamlıca'nın tam tepesinde. iki bin yirmide mi yapıldı? yirmi bir mi? Belki daha erken, belki daha geç. Çok güzel ama atmosferi falan.
Kocaman.
Hmm.
Büyük.
üç dört katlı orası. Cuma günleri çok güzel oluyor burası. Cuma namazında.
Nasıl?
Çok büyük, çok güzel.
Çok büyük, çok güzel değil mi?
Evet, mavilerle falan çok güzel olmuş.
Çok güzel. Hayatımda ilk defa hani böyle büyük bir cami görüyorum.
Ben de ilk defa.
Yani çok değişik.
Ceyda da oraya yukarıya çıkmış.
Ceyda nerede?
Orada yukarıda.
Ha, gördüm şurada.
Bir de buranın böyle dört tarafından manzarası varmış. Buradan bir çıkışı var. Ayrıca şu ortadan bir tane var. Bu sol tarafta da var. Bir de arkada da olması lazım. Arka taraf ormanlığa bakıyormuş. Bu geri kalan sağ, sol ve ön tarafta İstanbul ayağının altında oluyormuş. Oraya da gideceğiz. Ama burası da çok şahane, çok güzel. Burada, burası da Çamlıca Camii'nin manzarası oluyor bir taraftan. Bayağı bir rüzgarlı, bilmiyorum size de rüzgar sesi geliyor mu? Ee, mikrofonun rüzgar gelmemesi için şeyini açtım ama umarım çok rahatsız edici olmaz. Bayağı bir rüzgar var çünkü. Manzara da bu şekilde böyle çok güzel. İstanbul ayaklarımızın altında. Şöyle bir de,
Güneş gözlerimi aldı.
de camiyi göstereyim böyle dışarıdan. Çok büyük, çok güzel vallahi gerçekten.
Bütün camilerimiz güzel ama bu daha ayrı bir güzel ya.
Mübarek, güzel,
Burası da ön taraftan manzarası.
Arapça olmakla birlikte Türkçemizde de kullandığımız artık Türkçeleşmiş güzel bir kavram, güzel bir dini kelime.
Boğaz gözüküyor, köprüler gözüküyor. Avrupa tarafı gözüküyor.
Allahu Teala sohbetimizi de şimdiden bereketli. Bir şeyde, bir ömürde, bir maddi bir konuda bereketin olması için orada öncelikle Allah'ın rızasının, hoşnutluğunun, memnuniyetinin olması lazım. Çünkü bayatlamış gibi. Biraz bayat bir ekmek çöpe atılır mı? Allah bu eve bereket verir mi?
Ay yıldızlı bayrağımız orada dalgalanıyor.
O eve huzur olur mu o evde? Bu yüzden aman kardeşlerim, hanım kardeşlerim, yemeklerin pişirilmesinde ve sunulmasında israf etmemeye, israf olmamaya lütfen özen gösterin.
Manzaraya karşı. Şimdi Bayramoğlu'na döner yemeye geldik. Çok tavsiye ettiler burayı. Çok meşhurmuş. Çok da güzelmiş. bin dokuz yüz doksandan beri varmış. Ee, bir yiyelim bir bakalım. Çok methettiler. Bakalım bizim Ferhat Döner gibi ol- olacak mı, sıcak mı? Kesin daha güzeldir burada da. Memleketimiz sonuçta yani. Bir girelim bir bakalım. Burada iki tane büyük döner var. Ondan sonra burada da var iki tane. Bayağı da kalabalık. Güzel bir yere benziyor gerçekten. Ve kesin de iyidir zaten yani. Ama bayağı kalabalık. Sıra bile bekledik girişte orada önde. Bir de bir dönerimizi yiyelim de bakalım. Bir de tadını tadalım. Burada tatlılar falan da var.
Dönerimiz geldi. Yaprak döner. Vallahi çok güzel duruyor. Daha tatmadım.
Ceyda, Sevoş, ayran, ayran.
Ee, bir tadalım, bir yiyelim sıcak sıcak. En iyi böyle tadı çıkar. Ama çok çok güzel duruyor.
Çok güzel duruyor.
Burada da bir de e, ev, ev yapımı patates ve domates salatası falan var burada.
Evet, patates. Ben o da iki.
Ayran, ayran.
Böyle. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi Hazreti Yuşa ee...
Yuşa Hazretleri kab yani şey kabiri diye geçiyor rivayete göre. Burada olduğu söyleniyor. Yani İsrail oğullarının inançlı olduğu bir Tanah diye bir Tanah diye herhalde böyle kutsal bir kitap gibi bir şey var. Orada inananlara göre, yani onlara göre Hazreti Musa öldükten sonra İsrail oğullarının e, lideri olmuş Hazreti Yuşa. Biz tabii, yani benim bildiğim o. Ama tabii zaman içinde neler oldu, neler yaşandı. Bir kitaplar var hatta, Çıkış diye bir kitap vardı, okumuştum, orada da yazıyordu. İçeride inançlarına göre hani kabri içeride olduğu söyleniyor. Şimdi Orhancığım size kabrini de göstersin.
Sen de duanı ettin mi Serhat abi?
Ettim kardeşim.
Ben de ettim. Allah kabul etsin inşallah.
Ettik yani işte, inşallah amin. Rivayet. Yani burada olduğu söyleniyor. Tam yeri belli olmadığı için böyle uzun cana yapıldığı da söyleniyor. Bakalım. Araştırmalarımız bize değişik yerlere götürüyor. Daha çok araştırmak lazım yani.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla bu kadar yani. İnternette yazıyor zaten, açıp bakınca görüyor herkes.
Serhat abi nereye geldik?
Rumeli Kavağı dondurmacısına geldik. Organik, mis gibi harika bir dondurması var adamın. Yaz kış burada çıkıyor dondurması. Kışın geç kapatıyor ama gelecek olanlar e, gelebilir buraya.
Bak abone olmamışsın. Beğenmemişsin. Para almıyorsun kardeşim. Bedava. Adam size bedava amma hizmeti yapıyor. Amme miydi? Amma mıydı? Öyle bir şey. Biz dondurma gömüyoruz siz.
Neyli tavsiye edersin abi?
Vay, hepsi güzel.
Hepsi güzel mi?
Ben bizim hatun böğürtlenli yiyecek. O ne derse. O nefes al diyor, nefes alıyorum ben.
İlhan abi e, tahinli falan bir şeyler diyordu.
Ha, tahinliyle bir çikolatalı Hindistan cevizi var, on numara.
Öyle bir şeyler diyordu. Aynen aynen. O, o çok güzelmiş. Geçen sen elmalı almışsın herhalde. O da çok iyiymiş.
Güzel güzel. Şeftali on numara.
Tamamdır o zaman.
Narlı vardı ama leş. Hiç yemek narlı almayın.
Tamam o zaman.
Ciao.
Gamze sen de hangi dondurmadan aldın?
Ben Hindistan cevizi bir de lotuslu.
Ben de tahinli dondurma aldım. Bir de çikolatalı Hindistan cevizli aldım.
Ha, bu Hindistan cevizi çikolata karışık mı?
Çok. He, aynen aynen. Çok güzel ama.
Evet. Hayatımda Türkiye'de yediğim ilk güzel dondurma. Ben normalde Türkiye'de böyle dondurmalar sevmiyorum. Biraz değişik geliyor tadı diye.
Ben
Ama bu efsane.
valla ben de normalde sevmiyorum ama çok güzel burası harbiden. Ha,
Efso.
Efso yani. Bu arada bu dondurmacı Sarıyer'de. Ee, yolunuz düştüğünde vallahi mutlaka gidin derim. Harbiden çok güzel. Hele tahinli.
Mutlaka deneyin.
Hele tahinli bambaşka bir şeydi. İlk defa yedim tahinli dondurma. Normal değil yani. Çok efso. Neredeyiz yavrum?
Sarıyer'deyiz. Dondurmamızı aldık. Şu an arabamıza doğru yürüyoruz. Ve dondurmalar efsane üzeri efsane.
Bu arada tatilimiz nasıl geçiyor?
Tatilimiz on numara beş yıldız.
Çok spontan oldu ama çok güzel oldu böyle.
Aynen. Çok iyi.
Gerçekten.
Ben ilk defa İstanbul'a geldim bu arada. Ve İstanbul'u çok sevdim. Ama çok kalabalık sadece.
Evet, kalabalık normal ama.
Çok kalabalık.
Turist, turistler olsun. Hani insanlar da çok zaten. Hani koskoca metropol yani normal.
Aynen.
Ama İstanbul İstanbul arkadaş. Kim ne derse desin. Hani yaşar mısın deseler bana İstanbul'da, valla her şeyimi satarım, İstanbul'a taşınırım. Çok seviyorum İstanbul'u. İnşallah belki ileride olur, niye olmasın. Ben bu arada hala dondurmayı yiyorum.
Ben bitirdim.
Çok güzel.
Vallahi şu manzaraya karşı da dondurma yemedim demem vallahi. Hani ölsem gam yemem yallah. Niye yalan söyleyeyim? Böyle bir manzarada daha nerede bulacaksın? Şu güzelliğe bakar mısınız? Üçüncü köprü de burada bu arada. Çok güzel memleketimiz var ya. Değerini bilelim. Evet arkadaşlar. Şu an çok güzel bir yere geldik. Kaç seneden beri gelmek istiyordum. Burayı çok denemek istiyordum bu şırdanı. Ve sonunda geldim. Şırdan deneyeceğiz. Tam da yerinde deneyeceğiz bakalım. Buraya geldik. Nasıl olacak? Çok merak ediyorum tadını. Girelim abi. Merhaba. Bakın burada kim var?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Mehmet abi kolay gelsin.
Abi hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Merhabalar.
Geri çekin. Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, merhaba.
Ayağınıza sağlık.
Merhaba.
Mehmet abimiz ee, Şırdan'ın imparatoru, başkenti.
Ne diyoruz? Evet, hoş geldiniz. İmparator. Gerçekten öyle. Evet.
Öyle, aynen öyle Mehmet abim.
Şırdan'ı dünyaya tanıtan Dubai, Amerika, Arabistan her yere götürdük.
Hepsi Mehmet abimle.
Dünyanın bütün ülkesine de inşallah herkese yedirmeye e, çalışıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Allah'ın izniyle yedireceğiz de yani.
İnşallah,
Eyvallah Mehmet abi.
Onun için ne diyoruz?
inşallah, inşallah.
Kendini seven şırdanı sever, şırdanı seven kendini sever. Kendini şırdanı seven herkes sever. Ben herkesi seviyorum, herkese şırdanı sevsin.
Herkes, herkes seviyor da, seviyor da.
Sevgi orada.
Sağ ol Mehmet abi.
Sağ olasın.
Oturun şeyin.
Aha, geçiyoruz abi.
Serhat abi biz şimdi şırdan söyledik. Mumbar söyledik. Daha ne söyledik?
Neydi İlhan abi?
Büryan.
O nerede?
Beyran mıydı, büryan mı?
Beyran mı Büryan mı?
Büryan, büryan. Evet oğlum büryan. Löpet böyle, löpçük. Şu işte şunun gibi böyle.
O şey ya.
Ben vazgeçtim. Köfte ekmek yiyeceğim.
Bu saç tava. Yağlı.
Ama buna baharat falan da dökülüyordu. Baharat.
Kırmızı biber var. Kekik var. Ay kekik. Limon da var.
Bir de bu da herhalde.
Hepsinden dökeceğim. Ha. Kimyon. İyi kimyon yakışıyor.
Bunun pimi var herhalde burada. Bu pimini ilk başta
Limon da dökeceksin herhalde bize.
pimini bir çekeceğiz herhalde.
Oo. Limon da mı dökülüyor?
Aynen.
Limon da dökelim. Arkadaşlar ilk defa ilk defa deneyeceğim, ilk defa yiyeceğim. Kaç seneden beri denemek istiyordum. Çok merak ediyorum tadını.
Ama e, görüşlerini bekliyoruz ha.
Görünüm olarak
Orhan Baba.
biraz farklı ama inşallah. Haydi bismillah, afiyet olsun. Ulan çok güzel. Vallahi çok güzel. Hmm.
Adamsın.
Vallahi çok güzel.
Oo. Oo.
Bol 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 bol.
Danke schön.
Bitte schön.
Ya scheiße.
<laughs> Bunda bunda bunda.
Ben yiyemiyorum.
Yiyemiyor musun? Tamam o zaman.
Limon ke.
Limon ke.
Soğan. Kankim. Kankim seninki daha iyi oldu ama. Seninki daha <laughs> müthiş oldu. Limonu sıkıyoruz. Alıyoruz baba.
Löp. Abi çok iyi değil mi?
Vallahi süper.
Oo.
SIRDANCI Mehmet. on numara.
Sana afiyet olsun abi.
Sağ ol kankim.
Çok iyi duruyor ama.
Mehmet abi bırak da künefede Gaziantep'ler mi olsun?
Yani Gaziantep'ler iyi yapıyor bu işi.
Değil mi? Değil mi? Bunu da iyi yapma bence. Bakalım. Görünüş olarak çok güzel duruyor. Tat olarak da mükemmel. Vallahi on numara. Çok güzel. Çok iyi. Abicim, Viyana'ya da bir şube bekliyoruz.
Viyana'ya, Amerika, New York açıyoruz, Almanya'ya ve çok yakında Viyana'dayız.
Evet. İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Bekliyoruz sizi.
Teşekkürler. Saygılar.